Canım da akşam yemeğinde fare istedi, şöyle küçük çıtır çıtır.
Ne faresi? Kim? Ben mi?
E yani.
Beni mi yiyeceksin?
Olabilir.
Vay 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 vay, beni nasıl yiyeceksin? Ben küçücük bir fareyim. Hem ben senin karnını doyurmam ki. Ay.
Yani bilmiyorum artık, düşüneceğim. <laughs> Yesem mi yemesem mi?
Saçmalama pisi pisi. Canım tırmıkçığım benim. Bu aralar beni yemek isteyeceğini pek sanmıyorum. Çünkü ben 5 aydır banyo yapmadım.
Ne?
Ayrıca bu aralar biraz ishal olmuşum da pek hoşuna gideceğini sanmam.
Midem bulandı. Git buradan fare, tamam yemeyeceğim seni.
Bu yaptığın çok ayıp kedicik. Kalbimi kırdın. Neyse görüşürüz o zaman.
Aha. Oy vallahi çarptı ha. Şoför amca, ehliyeti bakkaldan mı aldın? <laughs>
Vay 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 Kuntiz, ne haber kardeşim ya, gel sana bir sarılayım.
Aman abi oy.
Oğlum sakin.
Anne bırak beni de şu pis köpeğe dersini vereyim ben.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol.
Çarparım ha.